Cenazede Yaşar Alptekin'le sarıldığınız anlar çok konuşuldu, çok yorum yapıldı. Bunun sizin için bir manevi anlamı var mıydı?
Vardı sevgili hocam, şöyle söyleyeyim. Ben tövbe ettikten sonra bir takım şeylerden, yani günahlardan arındırmak için ve hal ve hareketlerimi düzene sokmak için nasıl zahiren kıyafetimi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzetmek istediğim gibi hal ve hareketlerimi de bir düzene koymak istedim. Bu bağlamda ben daha hassas davranmaya başladım. İnsanları kırmamaya çalıştım. Çok heyecanlı bir yapım var. Belki daha önceden, şimdi belki yeni nesil o dönemki programlarımı izlememiş olabilir. Bir heyecanlı yapım vardı. Hani hiperaktif derlerdi. Fıtratımız böyleydi. Ben tabii bunu da biraz yavaşlatmaya çalışsam da tabii yani İslami kurallar babında hata etmesek bile yapı bakımından yumuşatsam bile bir takım böyle heyecanım devam ediyor. Yaşar abi de bana ta yıllar önce Şarköy'e gittiydim ben. Daha önce mankenlik döneminde ben Yaşar Alptekin'le yani öyle çok da samimi değildik. Beraber işlerde bulunuyorduk ama çok da samimi değildik. Fakat tövbe ettikten sonra ben günahlar içerisindeydim ama itikadım vardı. Yaşar abinin tövbesi beni çok etkilemişti. Hoşuma gitmişti. Onu Şarköy'de bir cuma namazında gördüm. Cuma namazında o beni görünce ben ona sarıldım. Çok mutlu olduğumu onun bu dönüşünden söyleyince o beni sımsıkı sardı, bir çevirdi beni.
Hı hı.
Sımsıkı sardı, çevirdi. O gün bugündür orada gerçek dostluğumuz başladı diyeyim. İslam kardeşliği başka bir şey yani. Bunu ne kadar anlatsam da yaşamak gerekiyor.
Aslında o sarılma İslam kardeşliği anlamında bir sarılma mı?
Yani şöyle, bu bir sevginin göstergesiydi. Yani daha önce Yaşar abiyle hiç öyle sarılmamıştık. Öyle diyeyim yani. O anda bir sevginin patlamasıydı diyeyim yani.
Hı hı.
Çünkü ben ona sevgimi gösteriyorum o da. Yani biz ondan önce o şekilde yani onun tövbe etmiş bir insan olması bende ayrı bir sempati oluşturdu. Yıllar geçti. Ben tövbe ettikten sonra bizi bir araya getirmek için pek çok arkadaşımız, Yaşar abiyle konuştuk veya Yaşar kardeşimize konuştuk. Burada buluşturacağız, şurada buluşturacağız. Bir türlü nasip olmadı. En son Darülaceze müdürümüz <laughs> Mustafa Bey dedi sizi bir araya getireceğim. O da nasip olmadı. Ben cenazeye geldim. Oğlum dedim hemen geçelim, cenaze birazdan kılınacak. Hani orada bazıları da bu olayın cenaze namazı kılınıyor falan dediler de daha cenaze namazına hocamız yeni bitirmişti öğlen farzını. Daha son sünnet kılınca daha yeni geliniyordu. Yani öyle namaz kılınmıyordu. Oradan sesler geliyor, dua geliyor da. Ben Yaşar'a böyle bana parmağına dokununca bir döndüm. Bakın gayri ihtiyarı benim o hiperaktif yapım hala devam ediyor. Bana deseydiniz ki sevgili hocam, bana deseydiniz ki senin bir hareketin var, bunu şov amaçlı, PR amaçlı mı yaptın deseydiniz. Benim önceki dönemim olsaydı %99 o amaçla yapmışımdır derdim size. Bunlardan zaten özür diledim, helallik istedim. Bu şovu yaptık biz. Burada kuralları iyi bildiğimi söylüyor bazı magazinciler. Biliyorum o kuralları. Ama bu kuralları oynayacak durumda değilim şu anda. Bu kurallar bitti benim için. Nitekim ben o sarılmanın sonunda bakın detayları kaçırmayalım.
Lütfen. Orada diyorum ki, yani diyorum çok da kahkaha falan atmıyorum. Tebessüm ediyorum. Abi diyorum burası diyorum yeri değil, hani sonradan şey yaparız diyorum. Yeter diyorum, burada hani şeyde kaçırmayalım. Özür diliyorum. Ben orada heyecanıma yenik düştüm. Yaşar abiyi kaldırdım. Ama özürümü de diledim. Ben Angelik'e sordum. Ben dedim arabada gidiyoruz cenazeye hocam. Oğlan dedi ki baba dedi Instagram tabiri caizse onlar bir tabir kullan yıkılıyor. Ne oldu size eleştiri bu olaylarla. Ya dedim ben şimdi ne yapayım? Ben dedim Angelik'le bir konuşup bir helallik alayım. Ahu Hanım'ı göremiyorum toprakta. Sonradan Angelik'le özür diledim. Bitireyim ondan sonra isterseniz. Şey yapayım.
Tabii.
Son ben Angelik'i kenara çektim. Orada da kameralar gelince konuştu. Hayır bakın orada daha uzun görüntüsü olanlar var. Ben kameralardan hariç Angelik'i Mevlüt'ten çıktım. Hemen ben Angelik'i kenara çekip bir helallik alayım dedim. Kız dedi ya abi geldin sen dua ettin. Ben onlara takılmam. Çok olumlu, olgun. Zaten Angelik'i ben bu kadar da bilmiyordum. Ahu'dan da Allah razı olsun. Gerçekten böyle bir evlat bırakmış. Çok mert. Yani tamam inanç, itikat ayrı, bir de mertlik var. Kız böyle aslan gibi. Ahu'nun devamı <laughs> maşallah. Onun için Ahu ablama da rahmet dileyelim bu vesileyle. Ben özrümü diledim. Ben gene insanları hani o görüntüden dolayı insanlardan özür diliyorum. Yani onları incittiysem, onlar böyle bir kötü anlamda bir şey oluştuysa orada bir yer zamanı bazen tutturamayabiliriz. Ama bundan dolayı, benim hatamdan dolayı kıyafetim üzerinden İslam'a laf söylemeyi kabul etmiyorum. Ben hata yapabilirim bir gün.